Girelbelen Köyü 94 yılında tapuları alınmış insanların elinden ve burası keçilere kalmış. Nereye keçiler? Çok güzelsiniz. Gel bakayım. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Gel bakayım. Aferin sana. <laughs>
Vahşi Mahmut. <laughs> Video mu çekiyorsun?
Dur, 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 gidiyor.
Evin çatısını çek bak ne güzel.
Dur. Son keçi de gitti.
Oo, en sona mıydı?
Son keçi gidene kadar, son ağaç <laughs> kesilene kadar diye.
Oo, Mehmet var. Oo.
Şurada yukarıda eski Girel Kalesi.
Oh oh oh.
Girel miydi hocam?
Girel, Girel.
Girel. Girel, Girelbelen.
Girel.
Girelbelen.
Girel burası, Girel.
Burası Girel.
Girel.
Sonra aşağısı Girelbelen'di. Sonra daha Belen mi oldu?
Tabii.
Nezih bak aradan deniz görünüyor. Acayip manzara.
Bilmem mi? <laughs> Aşağısı da Bitez olsa olsa değil mi? Şu görünen yer.
Bitez.
Vay canına be, çok güzel bir yere geldik ya.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Böyle bir yer işte. Biz Bodrum'dayız, merkezde. Şimdi bu evler damına çıktı mı çökebilir. Keçi çıktı ama biz çıksak çöker mi?
Çökebilir.
Mavi boş ver.
Çökebilir. Çıkma abi boş ver dedi. Ki bazı yerleri de şöyle çökmüş.
En son bu evde oturdum.
Oh, da.
Gerek yok şimdi inersin aşağıya.
Ne gerek var? Şimdi ölme diyorsun. Daha zamanı değil. Böyle bir yer. Ev böyle. Buraya birisi şeytan yazmış.
Hı?
Şeytan yazmış biri oraya. Burası da köyün en güzel eviydi belki de.
Tabii bu ev yeni.
Öyle mi?
Tabii.
Öbürlerinden daha yeni bu.
Dayım 70 yaşında bu evde işte o evlenmek için yapmış bu evi.
Ha, burada peki evliyken kalmış mı?
Tabii. Çocukları benden ufak buradan okula gelirler daha.
Şurada bir... Bu taş neredendir sence?
Bu taş da bu bölgelerde.
O taş biraz sanki tarihi bir taşa benziyor.
Tarihi bir şey.
Eski bir taş abi. 1000 senelik falan olabilir ha o taş.
Burada var mı? Burada, bu da eski bir taş ama bunun üzerinde bir şey yok.
He.
Evin içine giriyoruz.
Ulan kimler yaşadı burada düşünsene ya.
Böyle bir yer.
Kapısı biraz.
Burada ocağı var. Burada sanki eskiden birisi yapmış. Şişe mişe de görüyoruz her zaman olduğu gibi. Nasıl
Ya bunu çoban çizmiş, karalamış her tarafını.
bu?
Çoban bir tane yatağından Çoban tuttu keçilerin dışarıda.
Evet, burada bir şeyler yazılmış. Türk bayrağı var.
Bak orada şömine var.
Şömine de var. Burada insanlar var.
En son bu evde kaldı.
O tarafta da var. Ocak bu taraf.
Hadi ya.
Tabii. Çoban falan bu evde kalıyor.
Bakmış ama.
En büyük ev bu.
Allah söylesin.
Burada tabii.
Nasıl yerin içerisi? Ondan mı
Üstü toprak, ondan serin.
He. Bunun üzerine toprak.
Tabii yazın çok serin oluyor.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oğlum.
Ne o keyfin yerine geldi bakıyorum ha.
Bu işin coğrafik.
<laughs> Bu çekiyor mu şu anda?
<laughs> Çekiyor çekiyor.
He, biraz seni bir çekelim bakalım şöyle bir.
Köyü çek, köye doğru. Köyü çek biraz istersen.
He.
Kafayı çarpmayın yukarıya da.
Kafayı çarpma diyor.
Hı.
Girel, Girel. Ne acayip gelmiş değil mi? Doğru dürüst yolu bile yok.
Bu dedemin develerin ahırıdır bu.
Ha, burası deve ahırı. Gel bak sana deve ahırını göstereyim. Cevat Kelle. <laughs> Deve de burada kalıyormuş.
Develer sığıyor muymuş lan buraya?
Kaç tane deve kalıyordu burada?
Üç tane.
3 tane deve için böyle bir yerimiz var.
Ama bu tabii eski
3 yataklı, artık gökyüzü tabii var.
Vay canına.
Burada da kendisi yaşıyor.
bu evlerde kendisi yaşıyor.
Şuralarda şöyle. Artık şöyle bir durumda maalesef.
Bu ev dedemin esas evi.
Hı?
Dedemin oturduğu ev budur.
Burası mı?
Burası.
E bunun tavanı çok alçak ama.
Ya tabanı dolmuş, çökmüş.
Çökmüş mü? Çökmüş bu değil mi? Çökmüş tabii.
Baksana. Ne kadar çökmüş.
Ya.
Bir tarih var burada.
Ya.
Tarih.
Ne garip bir şey değil mi abi? İnsanlar yaşamış burada ya. Neler olmuş.
Bu kadar görüntü yeter mi?
Onlar gidiyorlar, sen geliyorsun ondan sonra böyle bakıyorsun falan.
Böyle. Şimdi artık böyle bir şey oldu. Böyle bir yer.